Selamünaleyküm. Bugün inşallah İhya Ulumuddin'den bir kısmı okuyacağız. Biraz özet olarak, sonra biraz açıklayacağız, konuşacağız üstünde. Konumuz manası değiştirilen beş kavram, beş kelime var. Ashab bu kelimeleri, bu kavramları farklı manalarda kullanıyorlardı. Asıl manalarında kullanıyordu daha doğrusu. Günümüzde manalar kaydı. Bazıları büyük oranda, bazıları tamamen artık farklı şekilde kullanılıyor. Kur'an ve hadislerde bu kavramlar günümüzdeki kullanımıyla aynı manada değildi. İnşallah onları konuşacağız. Gazzali manası değiştirilen kavramlar diye İhya'nın e, ilim kitabı içerisinde bunları almış. Çok önemli tespitler olduğunu düşünüyorum. Günümüzde de çok alakadar ediyor. Günümüzde de bu problem çok. O yüzden faydalı olacaktır inşallah. Kelimelerimiz, manası değiştirilen kelimelerimiz, yani zaman içinde mana kaymasına uğrayan demek daha doğru olur. Fıkıh, ilim, tevhid, tezkir ve hikmet. Şimdi fıkıhtan başlıyoruz. Bu söz asli manasından çıkarılmamış ve başka manalarda kullanılmamıştır. Ancak bu kelime fıkhın cüz'i ve feri meselelerinde kullanılmış ve kapsadığı geniş mana terk edilmiştir. Fıkıhta sıkıntı biraz daha bu. Kapsadığı geniş mana terk ediliyor. Tamamıyla manasından çıkarılma durumu yok. Fetva ilminin garip meselelerinde bazı illetlerin anlaşılmasında teferruatla ilgili konuşma ve cedelleşmelerde kullanılmıştır. Zamanımız alimlerine sorarsanız fetva verenleri en büyük fıkıh alimi diye gösterirler. Fetva konusu üzerinde kim en çok durmuşsa en kuvvetli fıkıh alimi o sayılmıştır. Gazali'nin zaten e, İhya'nın ilim kitabı boyunca bunlara çok sert eleştirileri var. Gazali'ye göre e, birazdan zaten ilim kelimesine de gelince konuşacağız. E, ilim çok fetva veren, çok cedelleşen de değil, e, Allah'tan hakkıyla korkan, Allah'ın sıfatlarını hakkıyla bilendedir. Alim odur. İlmin manasında da kayma olduğunu söyler zaten Gazali. İlmin manasında kayma olmasıyla fıkhın manasında kayma olması aslında ilintili biraz baktığımız zaman. Şimdi bir ayetimiz var. Müminlerin hepsinin toptan sefere çıkmaları doğru değildir. Onların her kesiminde bir grup dinde geniş bilgi etmek ve kavimleri döndüklerinde onları ikaz etmek için geri kalmalıdır. Umulur ki sakınırlar. Tövbe suresi yüz on ikinci, yüz yirmi ikinci ayet. Burada e, dinde geniş bilgi elde etmek var. Allah korkusunu kalplere yerleştiren ilmin adı fıkıh idi. Şu an günümüzde fıkıh deyince aklımıza ilk ne geliyor? İslami ilimler içerisindeki fetva ilmi olan fıkıh geliyor. Fetvalarla ilgilenen ilim olan fıkıh geliyor. Kısaca fetvalar geliyor direkt yani aklımıza fıkıh deyince. Fakat Gazali bu ayetin arkasından şöyle demiş. Allah korkusunu kalplere yerleştiren ilmin adı fıkıh idi. Yoksa boşanma, azat etme, alışveriş ve kira gibi konuları bilmek fıkıh değildi. Çünkü bunlar, bu konularla kalbin korkutulması mümkün değildi. Kalp korkusu şöyle dursun, aksine olarak bunlarla uğraşmak kalpleri katılaştırır.
Yani fıkhin e, meseleleriyle, hüküm verme meseleleriyle çok uğraşırsan, kafanı bunlara çok yorarsan, dinin aslını, Allah'ın sıfatlarını, ondan korkman gerektiğini, ahireti düşünmekten uzaklaşacağın için kalbin katılaşır diyor. Zamanımızda gördüğümüz gibi ki İhya'nın on birinci yüzyılda yazıldığını varsayacak olursak bu ithamların hepsi on birinci yüzyılda yani değişti, manası değişti bu kelimelerin derken on birinci yüzyılda değiştiğini kastediyor. Bugün on yüzyıl sonra yirmi birinci yüzyılda da Gazali'nin bahsettiği mana değişiklikleri kendini daha büyük bir şiddetle koruyor. Zamanımızda gördüğümüz gibi Allah korkusu kalplerden silinip gider. Bu gibiler hakkında Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Onların kalpleri vardır, onlar kavramazlar. Araf yüz yetmiş dokuz. Yine güzel bir örnek vermiş Haşr suresi on üçüncü ayet. Onların içlerinde size karşı duydukları korku Allah'a olan korkularından daha şiddetlidir. Böyledir çünkü onlar anlamayan bir topluluktur. Anlamayan derken yefkahune yani kullanılmış burada konuştuğumuz fıkıh kelimesinin harfleri. Ve demiş ki Gazali altına, bu ayeti kerimede onların Allah'tan pek az korktukları, buna mukabil insanların güç ve saldırılarından çok fazla korktukları beyan edilerek bu durum onların fıkıhsızlığına, yani deminki çeviride anlayışsızlığına, imanlarının zayıf oluşuna bağlanmaktadır. Demiş ki Gazali, bir düşün bakalım, bunların anlayışsız olmaları fetva çeşitlerini bilmediklerinden dolayı mıdır? Yoksa bildirdiğimiz gibi tam manasıyla Allah'a iman edip onu tanımadıkları için midir? Burada yine fıkhın ana manasının Allah'a iman edip onu tanımak olduğunu söylüyor Gazali. Ee, yoksa fetva alimi olmaktan bahsetmiyor fıkıh diyor. Yine şöyle bir pasaj açmış. Ben fıkıh sözünün şeriat hükümlerinin fetvalarını bilen kimselerle bir ilgisi yoktur demiyorum. Böyle bir mana da var yani. Fakat asıl terim olarak fıkıh ilmi bu fetvacıları tarifi içine almıyor. Ancak dolaylı olarak fetva konusuna şamil oluyor. Ben bunu kastediyorum. Çünkü önceki alimler bu fıkıh lafzını fetva aleminden çok ahiret ilmi anlamında kullanmışlardır. İşte sonradan fıkıh sözü yalnız fetva ilimlerinde kullanılarak ahiret ilimlerinde ve kalplerin ahvali ile ilgili konularda kullanılması kaldırılmıştır. Bu değişikliğe insanların yaratılışında mevcut huylar da yardımcı olmuştur. Bütün mesele aslında bu. Gazali'nin rahatsız olduğu mesele fıkıh kelimesinin fetva ilmi için sadece kullanılıyor olması. Günümüzde de akla gelen ilk mana o aslında. on birinci yüzyılda da öyleymiş. Fakat bu meseleye dolaylı olarak karşılık verdiğini söylüyor Gazali fıkıh kelimesinin. Ahiret ilimlerine ve kalplerin ahvali ile ilgili konulara da daha çok direkt olarak karşılık geldiğini söylüyor fıkıh kelimesinin Gazali. Bunun sebebine değinip diğer kelimeye geçelim. Bu değişikliğe insanların yaratılışında mevcut huylar da yardımcı olmuştur Çünkü batın ilmi zordur ve onunla amel etmek ise çok daha zordur. Fıkıh kelimesinin asıl asli manası batını ilmine daha çok işaret ediyordu ya. Bunun için insan tabiatı icabı batın ilminden kaçar. Tespitler çok inanılmaz. Zira batın ilmini elde etmekle valilik ve kadılık görevleri alınmıyor, rütbe ve servet kazanılmıyor. İşte insanın bu zayıf taraflarını bilen şeytan fırsatı ganimet sayarak aslında güzel bir söz olan fıkıh tabirini cüzi ve feri meselelere has kılarak onu güzel gösterme yolunu tutmuştur. Süper bir tespit. İkinci kelime ilim. Dediğimiz gibi fıkıh kelimesiyle elintili olacak bu konuda. Aslında Allah'ı ayetlerini ve Allah'ın yarattıkları üzerindeki işlerini bilmeye ilim denilirdi. Öyle ki Hazreti Ömer vefat ettiği zaman ashabın büyük alimlerinden İbn Mesud radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. İlmin onda dokuzu öldü. Bu söze karşı çıkanları ikna etmek için de tarif harfi ile el-ilmu şeklinde kullanılan ilim kelimesini Allah'ı bilmek diye açıkladı. Halbuki günümüz insanları birinci kelime diye bundan önce açıkladığımız fıkıh sözünü değiştirdikleri gibi ilim sözünü de yerinde kullanmayarak bozmuşlardır. Bozulma söz konusu burada. Öyle ki bu ilim kelimesini fıkıhla ilgili konularda veya fıkıhtan başka meselelerde yapılan tartışmalarda kullanmışlar ve bu vasıfları taşıyanlara da gerçek üstün alimler demişlerdir. Fıkıh konularında araştırmaları olmayan ve bu hususta münazaralardan kaçan kimselere değer vermemişler ve bunları zayıf kabul etmişlerdir. Zaten e, Gazali zahiri ilimleri ihyada diyeyim en azından. İhya içinde zahiri ilimleri batini mükaşefe ilminden biraz daha altta tutuyor. E, İhyada en azından bunu söylemek zor değil, çok kolay anlaşılıyor. E, münazaraya, cedele e, yine kötü şeyler söylüyor. Yani ondan kaçınılması gerektiğini söylüyor. Mümkün mertebe e, İslam'a hizmet haricinde. Zaten iki kelimede fıkıh ve ilim e, bu münazara, cedelleşme meselelerinde daha çok kullanıldığı için bozulma bu sebepten yani. Gazali'ye göre ise halbuki fıkıh ve ilim kelimeleri daha çok batini manalara sahiptir. Yani daha çok Allah'ı bilmekle alakalıdır, mükaşefe ilmiyle alakalıdır, Allah'tan korkma ilmiyle alakalıdır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde faziletlerine işaret edilen ilim ve alimler Allah'ın zatını ve sıfatlarını, emir ve yasaklarını bildiren ilimler, bilginlerdir. Yani cedelle, zahiri, ahkam meseleleriyle alakalı değildir ilim ve alim kelimeleri. Allah'ın zatını ve sıfatını, emir ve yasaklarını bildiren ilimler ve bilgilerdir demiş Gazali. Üçüncü kelime tevhid. Allah'ın birliğini bütün kemal sıfatlarıyla bilmeye tevhid ilmi adı verilmişken, şimdi kelam ilmini bilen Cidal konusunda ehil olan, hasımlarını cevaplarını engelleyebilecek şekilde sorular soran, hasımların delillerini iyi bir şekilde çürütebilen, insanları şüpheye düşürecek soruları soran, hasmı susturacak şekilde mukabil deliller bulan ve hasmı saf dışı eden sanatçıların sıfatı olmuştur. Yine cedelcilere bir sallamış üstad. Öyle ki bu yolda yürüyenlerden, parantez içinde Mutezile düşünmüş. Okuduğum e, tercümeye ki isabetli olmuş. Bazı kişiler kendilerini tevhid ve adalet ehli diye göstermişlerdir. Böylece kelamcılara tevhid alimleri adı verilmiştir. Halbuki ashab-ı kiram devrinde kelam sanatının hiçbir kısmı bilinmiyordu. Evet, çok önemli bir pasaj açılmış burada. Hatta böyle cedel ilminin kapısını açanları görmüş olanlar onları muhakkak şiddetli bir şekilde reddederlerdi. Yani siz kendinize tevhid alimi diyorsunuz diyor bir nevi Mutezile için. Fakat ashab-ı kiram devrinde sizin yaptığınızın aksine kelam sanatının hiçbir kısmı bilinmiyordu ve üstüne üstlük cedel ilmi de sevilmiyordu. Kur'an'ın ifade ettiği ayetlerin açık manaları herkesce anlaşılabiliyor ve biliniyordu. Böylece Kur'an-ı Kerim'i bilmek, her şeyi bilmek oluyordu ashab-ı kiram devrinde. Tevhidin o asıl manası şudur: vasıta ve sebeplere bakmaksızın her şeyi Allah'tan bilmek. Günümüzde de zaten e, tevhidde bunu anlıyoruz. Fakat e, çok haklı itirazı Gazali'nin burada daha çok kelamcılara, e, Mutezile'ye daha çok hatta bu ilim ve fıkıh kadar mana bozulmasına uğramış bir kelime değil yirmi birinci yüzyılda da tevhid. Fakat e, dediğimiz gibi avamda çok bozulmaya uğramasa da kelamcıların, bazı kelamcıların tevhid kelimesinin alıp sadece kendilerine ait kılmalarından rahatsız olmuş. Tevhid ehli hayrı ve şerri Allah'tan bilir. Onları Allah'ın yarattığına iman eder. Bu öyle şerefli bir makamdır ki tevekkül, rıza, Allah'ın hükmüne teslimiyet halleri de bu mertebelerin meyvelerindendir. Tevekkül, rıza, teslimiyet, e, tevhidin dalları tamamen diye güzel bir kısım açmış. Şu bir gerçek ki iyi düşünen bir insan puta tapanların aslında kendi arzularına taptığını anlar. Çünkü puta tapanı dedelerinin dinine bağlayan nefsi arzusudur. İnsan da nefsinin bu arzusuna uymuş olur. Nefsin eski alışkanlıklarından birine meyletmesi nefis arzusu adı verilen manalardan biridir. İnsanlara kızmak veya onlara meyletmek tevhid anlayışına aykırı düşer. Çünkü her şeyi Allah'tan bilen bir insan asla kızmaz. Her şeyin gerçek müsebbibinin Allah olduğuna inanan bir insan nasıl olur da başkasına kızar? İşte ashab-ı kiram devri müminlerinin tevhidden anladıkları mana bu idi. Bu yüksek makam sıddık makamıdır. Biraz burada tabii ki az da olsa tasavvufi Alana da girmiş e, Sıddık makamından bahsederek ve bence çok önemli olarak e, ashab-ı kiramın anladığı da budur demiş. Yani ashab-ı kiram bunu anlıyor. Siz kim oluyorsunuz da tevhidi kendinize e, bina ediyorsunuz, sadece tevhidin e, manasını bozuyorsunuz diyor. E, bu ashab-ı kiram dayanağı çok net görülüyor zaten bu kelimeler kısmında, manası bozulan kelimeler kısmında. E, şu da çok iyi bir nokta. E, diyor putperestler dedelerinin dinine tabi oluyorlar ve bunu yaptıran da onların hevaları. Yani onlar aslında putlara değil hevalarına tapıyorlar. Sen de nefsinin arzularına boyun eğerek hevana tapıyorsun, onlara benziyorsun diyor. Bunlar e, okuyunca belki fark edilmiyor ama tespit edilmesi çok önemli ve ince meseleler. Gerçekten Allah ondan razı olsun. Dördüncü kelime zikir ve tezkir. Zariyat elli beş. Ve zakkira fe inne zikra tenfe'ul müminin. Sen hatırlat çünkü hatırlamak müminlere fayda verir. Hatırlamak manasıyla alınmış yani. Bu zikir sözünü zamanımız vaizlerinden birçoğu şu konularda kullanmaktadırlar. Kıssalar, şiirler, şatahat, tammat. Bunların sırasıyla açıklanmasına gelince hepsini kısa kısa okuyalım. Kıssalar, bunlar sonradan ortaya çıkmış adetlerdir demiş. Ashab-ı kiram hikayecilerle bir araya oturmayı yasaklamış ve onları asla dinlememiş demiş. Sonra Yasin suresi altmış dokuzdan biz peygambere şiir öğretmedik, bu ona yaraşmaz da ayetini koymuş. Vaizlerin adet edinerek okumuş oldukları şiirlerin çoğu aşkla, maşukun güzelliğiyle, sevgiliye kavuşma hasreti ve ayrılık acısıyla ilgilidir. Böyle vaazları dinleyenler insanların en ahmaklarıdır. Bayağı sert olmuş ama haklı. Bunlar ancak şehvet duyguları ile ilgileniyorlar ve kalpleri de güzel şekillere bakmakta zevkleniyor. Şiirin öylesi var ki elbette o hikmettir diye hadisi de aktarmış. Şataat kısmında da bunlar Allah aşıklarının e, farklı hallerde kontrol dışında söyledikleri sözlerdir. Avamın bunları söylemesi çok tehlikelidir demiş kısaca. Şatı sözünden kastedilen ikinci mana bu kısım anlaşımı bilinmeyen bir takım kelimelerden ibarettir. Bu kelimelerin görünüşte hoş bir taraf varsa da bunların ötesinde bir mana taşımazlar demiş. Çok önemli. İki hadis aktarmış. Hiçbiriniz bir kavmin anlayamayacağı bir sözü onlara söylemesin ve böyle yaparsa cemaat için bir fitne olur. İnsanlarla anlayacakları şekilde konuşun, anlamadıkları şeyi bırakın. Yüce Allah'ın ve Resulünün inkar edilmesini ister misiniz? Son olarak tammat, Şatah konusunda anlatılanların hepsi tammat içine girer. Bununla beraber tammatın başka bir özelliği vardır. Bu özel vasıf şudur. Şeriatla ilgili kelimelerin anlamını zahiri manalardan ayırarak onlardan hiçbir faydası olmayan batın manalar çıkarmaya çalışmaktır. Burada batınilere tabii ki en büyük düşmanı olan bir laf söylemiş. Bunun için hem tammat hem de şataat haramdır ve bunların insanlara büyük zararları vardır. Sonra uzunca e, Kur'an'daki açık manaları boş tevillere götürenlere e, uzun uzun konuşmuş haklı olarak. Tabii ki bu mesajlar direkt e, batınilere gidiyor. Bir tane örnek verip son kelimeye geçelim. Firavun'a git çünkü o çok azdı. Naziyat on yedi. Bu batıniler ayette geçen Firavun sözünü zalim bir kral kabul etmezler. Onu insana saldıran zalim kalp kabul ederler. Ve asanı at, Kasas otuz bir. Mealindeki ayeti kerimeden geçen asa kelimesini insanın Allah'tan başka güvendiği şeyler olduğunu ve insanın bunları atması gerektiğini söylemek suretiyle tevilde bulunurlar. Batınilerin yapmış oldukları tevillerin batıl olduğu zaten çok kimseler tarafından açık olarak bilinmektedir. Firavun kelimesini kalp manasında kabul etmelerindeki saçmalık gibi Firavun gözle görülen ve yaşadığı tarih yoluyla sabit olan bir zalim insandır. Onun varlığı inkarı kabul edilemeyen tevatür gibi sağlam bir haberle zamanımıza kadar gelmiştir. Firavun'un Peygamber Hazreti Musa Aleyhisselam tarafından imana davet edildiği yine tevatür haberle sabittir. Firavun'un daha sonra yaşamış bulunan Ebu Leheb ve Ebu Cehil gibi kafir insan olduğu gerçeği tevil edilemez. Beşinci ve son kelime hikmet. Zamanımızda tabibe, şaire, müneccime hatta daha düşük kimselere hakim deniliyor. E tabi bizim zamanımızda en azından Türkiye'de böyle bir şey e, hiçbir şekilde söz konusu değil. Bu biraz da on birinci yüzyılda olan bir sorun. Halbuki hikmet Allah'ın övmüş olduğu ilimdir. Nitekim bu hususta şöyle buyurur. وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Kime hikmet verilirse ona pek çok hayır verilmiş demektir. Bakara iki yüz altmış dokuz. Hikmetten bir kelime insanın öğrenmesi ona dünya ve dünya içinde olan şeylerden daha hayırlıdır. İşte yukarıda gösterdiğimiz ayet ve hadis üzerinde iyice düşünerek hikmetin ne manaya geldiğini ve sonradan hangi bozuk manalarda kullanıldığını anla. Bu gerçeği anladıktan sonra diğer kelimeleri hikmet kelimesiyle kıyasla. Böyle yaparsan kötü maksatlı alimlerin hilesinden ancak kurtulabilirsin. Çünkü kötü alimlerin dine verdiği zarar şeytanların verdiği zarardan çok daha büyüktür. Çünkü şeytan bu gibi alimleri alet edinerek insanların kalbinden imanı bunlarına çekip alıyor. Övülen ve yerilen ilimlerin neler olduğunu ve bunların birbirlerine nasıl karıştırıldığını yapılan açıklamalardan artık öğrenmiş oldun. Şimdi istersen ilk devir salih alimlerin arkasından giderek onlara uyarsın, istersen gurur ve kibir zincirine sarılarak son zamanlardaki ihtiras sahibi alimlerin arkasına düşersin. Ashab-ı kiram ve tabi'in alimlerinin meslek edindiği güzel ilimler yıkılmış, onun yerine geçen ve insanlara meşgul eden ilimlerin çoğu ilave ve bidatlerden ibaret olmuştur. Böylece Resulullah'ın buyurduğu şu gerçek bir mucize olarak ortaya çıkmıştır.
İslam dini garip başladı, yine başladığı gibi garip olarak dönecektir. Gerçekte ashabın ilmi bugün gariptir diyor. Öyle ki bu ilimleri ananlar sevilmemektedir. Bunun için Süfyan-ı Sevri şöyle demiştir. Bir alimin çok dostu olduğunu gördüğün zaman bilmiş ol ki o alim hak ile batılı birbirine karıştırmıştır. Eğer hak ile batılı birbirine karıştırmamış olsaydı dostu az, düşmanı çok olurdu diyerek sona gelebiliriz. Tabii çok önemli bu mesele. E, hikmet kelimesi e, günümüzde bizim o şekilde bir bozulmaya uğramasa da özellikle ilim ve fıkıh kelimeleri günümüzde de e, çok farklı. Gazali'nin dayandığı tabii ki kitabın bu kısmında büyük bir dayanak var. Ashab ve tabi'in böyle bir sütuna dayanıyor. Yani diyor ki ashab ve tabi'in bu kelimeleri bu manalarda kullanmazdı. Kur'an ve hadislerde bu kelimeler bu manalarda geçmiyordu. Siz bunların manalarını bozdunuz. Siz bunları yanlış tevil ettiniz veya kapsadığı alanı düşürdünüz diyerek eleştiride bulunuyor. Çok haklı olarak. Tabii yirmi birinci yüzyıla geldik. Bu saatten sonra bu kelimelerin tamamen asli manalarına döndürülmesini bekleyemeyiz ama en azından ashabın, tabi'nin bu kelimeleri ne manada kullandığını ve bu kelimelerin hakiki manalarını öğrenebiliriz. O sebeple faydalı olacaktır bu okuma inşallah. Yani fıkıh deyince aklımıza gelen bizim fetva ilmi biliyoruz ama Kur'an'da ve hadislerde geçen fıkıh kelimelerinin dinde derin anlayışı kastettiğini ve dindeki bu derin anlayışın fetva cedel meselelerinde değil de Allah'tan korkmakla, ahireti bilmekle, Allah'ın sıfatlarını bilmekle alakalı olduğunu bilebiliriz en azından. E, bu kelimenin günümüzde manasının değişmesinin artık ya da bozulmanın giderilmesinin artık imkanı olmasa da bunu bilmek çok önemli olacaktır. İzleyenlerden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.